2023'te halkımızın da büyük teveccüh gösterdiği İstanbul'daki Teknofest'te bütün halkımızın huzurunda hem bizleri milletimize anons etmiştiniz, hem de bu kutsal emaneti bize teslim etmiştiniz. Görevimizi hakkıyla yerine getirip memleketimize tekrardan geri getirmek üzere. Vermiş olduğunuz bu kutsal emanetle kendimizi orada çok daha güçlü hissettik. Bizim bu yukarıya taşıdığımız değil, bizi yukarıya taşıyan bayrağımızla görevi orada icra etme şansına nail olduk.
Maşallah.
Açmış olduğunuz gelecek nesillerimiz için ilham kaynağı olacak bu yolda bizlere sağlamış olduğunuz bu imkanlar için sizlere müteşekkiriz bütün Türk milleti adına.
Yani bu şimdi bizim uzaylı bayrağımız. <laughs> Uzaylı Türk bayrağı.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım.
Elhamdülillah. Davet etsin. Gelsin gelecek.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Uzaylı değil gerçi ama. İnşallah.
Sağ olun.
Evet hocam. <laughs>
Son olarak bir de bizzat üzerimde getirdim. Türkiye Uzay Ajansımız tarafından Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın bünyesinde görevimize özel tasarlanan bu peçi de uzaya taşıdık. Uzayda görevimiz esnasında beraberimizde bize eşlik etti ve birinci elden size teslim etmek için beraberinde buraya getirdim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu zamana kadar adım atmadığımız bir alandı. İlk defa adım atmamıza rağmen hiçbir oryantasyon sıkıntısı yaşamadım. O canlı yayının hemen ardından da birinci saatin içerisinde zaten beraberimizde getirdiğimiz deney setlerini hemen Korunaklı kutuların içerisinden çıkarıp deney setlerinin kurulum süreci vardı. Aralık vermeden direkt oraya başlama imkanımız oldu. Şöyle kendinizi bıraktığınız anda aslında istasyonun içerisinde hiçbir hava sirkülasyonu olmasa bulunduğunuz noktada sabit kalmanız gerekiyor. Bıraktığınız noktada. Yerden bir miktar yüksekteyseniz orada kalırsınız. Ama o minicik hava sirkülasyonu bile yani tabiri caizse birisinin ağzından üflediği nefes dahi sizi hareket ettirecek bir ivme kazandırıyor. O kadar ağırlıksızsınız. Onun için sizinle görüşmemiz esnasında ben yukarı giderken şey sorgulamışlar. Geldikten sonra öğrendim bu mikrofon niye aşağıya gitti diye. O mikrofon benim elimin ivmesiyle elimden çıktığı için hangi ivmeyi kazandıysa herhangi bir obje o ivmeyi devam ettiriyor. Buna mukavemet gösterecek bir yer çekimi yok. Buna mukavemet gösterip o ivmeyi durduracak bir hava kütlesi yok.
Peki sen o Dragon'un içerisinde benle konuşmayı bitirdikten sonra böyle bir yukarıya doğru çıkış oldu.
Evet. Evet, istasyon içerisinde Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. O nasıl oluyor?
Zaten ayaklarımla tutunuyordum bir yerde, herhangi bir yere gitmemek için. Sadece ayak uçlarımla bir küçük şeyle hareketle yukarıya ivme kazandım. O kadar.
İsteyerek mi yaptınız onu?
Evet.
Peki okyanusa inerken
Evet.
paraşütle, iki paraşütlü yanılmıyorsam, değil mi?
İki paraşüt evet önden çıktı. Rehber paraşütlerdi. Ardından dört tane daha paraşüt açıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
He.
Onlar da ana paraşütlerdi, taşıyıcı paraşütler. O rehber paraşüt önden çıkıp ana paraşütlerin çıkmasına şey yapıyor, ivme kazandırıyor. Ve yere inişten sonra o paraşütlerin kurtarma operasyonuna engel teşkil etmemesi için deniz yüzeyi rüzgar şartlarının belli kriterlerin altına inmesi bekleniyor.
Nasıl buldunuz? Ben televizyonda bugünkü röportajlarını falan izledim. Pederle, valideyle, bütün aileyle bir araya geldiniz.
Çok şükür.
Allah iyilikler versin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Size emanetleri teslim etmek için bekliyorlar.
Hoş geldiniz efendim.
İyi, hadi.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Gözünüz aydın hepiniz.
Ne haber?
Sizleri gözünüz aydın diyoruz.
İyi misin?
Oh, oh, oh. Dedesi de ona teşekkür etti. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Teşekkürler.
Hocam gözünüz aydın. Maşallah. Yani sen de maşallah kopya ya. Aynı sana benziyor.
Evet.
Evet, öyle mi?
Sayın Cumhurbaşkanım, 29 Nisan 2023'te halkımızın da büyük teveccüh gösterdiği İstanbul'daki Teknofest'te bütün halkımızın huzurunda hem bizleri milletimize anons etmiştiniz, hem de bu kutsal emaneti bize teslim etmiştiniz. Görevimizi hakkıyla yerine getirip memleketimize tekrardan geri getirmek üzere. Vermiş olduğunuz bu kutsal emanetle kendimizi orada çok daha güçlü hissettik. Bizim bu yukarıya taşıdığımız